Evet, bugün farklı bir şey yapalım istedik. Pandemi döneminde özellikle hafta sonları, cumartesi, pazar günü evde kaldığınız için evde çok seviyor çocuklarınız, özellikle çocukların çok seveceği bir şey yapalım istedik. Ne yapalım? Krep yapalım. Bunun için çok güzel bir tavuk etimizi önce güzelce bir soteledik. Tavuklarımızı soteledik. İçine baharatlarımızı koyduk ve de kaşar ilave ettik. Sonrasında zaten yumurta, galeta unu ve tabii ki ne lazım bize? Krep. Çok güzel bir krep içi yapacağız. Çünkü ne yaptık? Krep yaptık. Dolgularımız ve malzemelerimiz bunlar. Şimdi bunun kaşarı biraz az olmuş. Biraz ilave edeceğiz.
Evet ustam.
Biraz ilave edeceğiz. Kaşarı biraz daha ilave edelim. Çok güzel sotelenmiş tavuğumuzun içine kaşarımızı da ilave ettik. Ve de şimdi panelemeye başlayalım. Çok güzel bir krebe ihtiyacımız var. Krep süt, yumurtadan ibaret.
Yağ, şeker.
Hafif, çok hafif şekeri ve yağ var. Krep bundan ibaret. Herkesin evde çok rahatlıkla yapabileceği şey. Sonrasında da çırpılmış yumurta, çok güzel bir galeta unu, hopa ve de güzelce bunları kızartacağız tabii. İnanılmaz olacak. Bayılacaksınız. O kadar bayılacaksınız yani. Haydi şimdi bir kızartalım bakalım.
Evet ustam.
Nasıl olduğunu kızarmış haliyle bir görelim bakalım. Hoppa. Bir tane daha al istersen. Şimdi kızartmaya gidelim.